Bilim kurgu hikayeleri paralel evrenleri sıkça kullanır. Peki biz gerçekten böyle bir evrende yaşıyor olabilir miyiz? bin dokuz yüz elli dört yılında Princeton Üniversitesi'nde doktora öğrencisi olan Hugh Everett çok ilginç ve sıra dışı bir fikir ortaya attı. Bizim evrenimize benzeyen başka evrenler de olabilir. Bu evrenlerin hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Aslında bizim evrenimiz bu diğer evrenlerden ayrılmıştır ve onlar da bizden ayrılmıştır. Alternatif evren olarak da bilinen paralel bir evrende savaşlarımızın bildiğimizden farklı sonuçları olmuştur. Evrenimizdeki soyu tükenmiş türler aynı evrenlerde evrimleşmiş ve uyum sağlamıştır. Bu paralel dünyalarda biz insanlar soyu tükenmiş olabiliriz. Bazı versiyonlar sonsuz olasılıklara sahip sonsuz evrenler olduğunu bile öne sürer. Bu düşünce aklınızı karıştırıyor olabilir ama yine de anlaşılabilir. Paralel evrenler veya bizimkine benzeyen boyutlar kavramları bilim kurgu eserlerinde ortaya çıkmış ve metafiziğe açıklama olarak hizmet etmiştir. Peki genç ve yükselen bir fizikçi neden paralel evrenler hakkında bir teori ortaya atarak gelecekteki kariyerini riske atsın ki? Everett, çoklu dünyalar teorisiyle kuantum fiziğiyle ilgili oldukça zor bir soruyu yanıtlamaya çalışıyordu. Kuantum maddesi neden düzensiz davranır? Kuantum seviyesi bilimin bugüne kadar tespit ettiği en küçük seviyedir. Kuantum fiziğinin incelenmesi, fizikçi Max Planck'ın bu kavramı bilim dünyasına ilk tanıttığı çalışma, klasik fizik yasalarıyla çelişen bazı sıra dışı bulgular ortaya çıkardı. Bu bulgular evrende bildiğimizden daha derin bir düzeyde işleyen başka yasaların da olduğunu gösteriyor. Oldukça kısa bir sürede kuantum seviyesini inceleyen fizikçiler bu minik dünya hakkında bazı tuhaf şeyler fark ettiler. Birincisi, bu seviyede var olan parçacıkların keyfi olarak farklı biçimler alma yolları vardır. Örneğin, bilim insanları fotonların parçacık ve dalga gibi davrandığını gözlemlediler. Tek bir foton bile bu şekil değiştirmeyi sergiler. Bir arkadaşınız size baktığında katı bir insan gibi göründüğünüzü ve davrandığınızı, ancak tekrar baktığında gaz halinde bir forma büründüğünüzü hayal edin. Bu, Heisenberg belirsizlik ilkesinin basitleştirilmiş bir versiyonudur. Fizikçi Werner Heisenberg sadece kuantum maddesini gözlemleyerek o maddenin davranışını etkileyebileceğimizi öne sürdü. Bu nedenle bir kuantum nesnesinin doğası olarak hız ve konum gibi niteliklerinden asla tam olarak emin olamayız. Kuantum mekaniğinin Kopenhag yorumu bu fikri destekler. Danimarkalı fizikçi Niels Bohr tarafından ortaya atılan bu yorum, tüm kuantum parçacıklarının bir durumda veya diğerinde değil, aynı anda tüm olası durumlarında var olduğunu söyler.
Bir kuantum nesnesinin olası durumlarının toplam dalga fonksiyonudur. Bir nesnenin aynı anda tüm olası durumlarında var olma durumu süperpozisyondur. Bohr'a göre bir kuantum nesnesini gözlemlediğimizde onun davranışını etkileriz. Gözlem bir nesnenin üst üste binmesini bozar ve esasen nesneyi dalga fonksiyonundan bir durum seçmeye zorlar. Bu teori fizikçilerin aynı kuantum nesnesinden neden zıt ölçümler aldığını açıklar. Nesne farklı ölçümler sırasında farklı durumları seçmiştir. Kuantum topluluğunun çoğu Bohr'un yorumunu kabul etti ve kabul etmeye devam ediyor. Ancak son zamanlarda Everett'in çoklu dünyalar teorisi ciddi bir ilgi gördü. Genç Hugh Everett, çok saygı duyulan fizikçi Niels Bohr'un kuantum dünyası hakkında önerdiği şeylerin çoğuna katılıyordu. Üst üste binme fikrine ve dalga fonksiyonları kavramına katılıyordu. Ancak Everett, Bohr'la hayati bir konuda anlaşamıyordu. Everett'a göre bir kuantum nesnesini ölçmek onu kapsamlı bir duruma veya diğerine zorlamaz. Bunun yerine bir kuantum nesnesinin ölçümü evrende gerçek bir bölünmeye neden olur. Evren tam anlamıyla kopyalanır ve ölçümden elde edilen her olası sonuç için tek bir evrene bölünür. Örneğin bir nesnenin doğal fonksiyonundan hem parçacık hem de dalga olduğunu varsayalım. Bir fizikçi parçacığı ölçtüğünde iki olası sonuç vardır. Parçacık veya dalga olarak ölçülecektir. Bu ayrım Everett'in çoklu dünyalar teorisini kuantum mekaniği için bir açıklama olarak Kopenhag yorumunun rakibi yapar. Bir fizikçi nesneyi ölçtüğünde evren olası sonuçların her birini barındıracak şekilde iki ayrı evrene bölünür. Yani bir evrendeki bir bilim insanı nesneyi dalga formunda ölçer. Diğer evrendeki aynı bilim insanları nesneyi bir parçacık olarak ölçer. Bu ayrıca bir parçacığı birden fazla durumda nasıl ölçebileceğinizi de açıklar. Kulağa ne kadar rahatsız edici gelse de Everett'in çoklu dünyalar yorumunun kuantum seviyesinin ötesinde çıkarımları vardır. Bir eylemin birden fazla olası sonucu varsa, o zaman eğer Everett'in teorisi doğruysa evren o eylem gerçekleştiğinde bölünür. Bu, bir kişi bir eylemde bulunmamayı seçtiğinde bile geçerlidir. Bu, kendinizi ölümün olası bir sonuç olduğu bir durumda bulduysanız, o zaman bizimkine paralel bir evrende öldüğünüz anlamına gelir. Bu, bazılarının çoklu dünyalar yorumunu rahatsız edici bulmasının nedenlerinden sadece biridir. Çoklu dünyalar yorumunun bir diğer rahatsız edici yönü, zaman kavramımızı doğrusal olarak baltalamasıdır.
Vietnam Savaşı'nın tarihini gösteren bir zaman çizelgesi hayal edin. Dikkat çekici olayların ilerlediğini gösteren düz bir çizgi yerine çoklu dünyalar yorumuna dayalı bir zaman çizelgesi yapılan her eylemin olası her sonucunu gösterecektir. Buradan yapılan eylemlerin her sonucu daha fazla kayıt altına alınacak ve bu da esasen sonsuz sayıda alternatif evrenle sonuçlanacaktır. Ancak bir kişi paralel evrenlerde var olan diğer benliklerinin veya hatta ölümlerinin farkında olamaz. Peki çoklu dünyalar teorisinin doğru olup olmadığını nasıl bilebiliriz? Yorumun teorik olarak mümkün olduğuna dair güvence, bin dokuz yüz doksanların sonlarında kuantum intiharı adı verilen bir düşünce deneyinden bir fikri teorik olarak kanıtlamak veya çürütmek için kullanılan bir hayali deneyden geldi. Bu düşünce deneyi başlangıçta birçok kişinin saçmalık olarak gördüğü Everett'in teorisine olan ilgiyi yeniden canlandırdı. Çoklu dünyaların mümkün olduğu kanıtlandığından beri fizikçiler ve matematikçiler teorinin çıkarımlarını derinlemesine araştırmayı amaçladılar. Ancak çoklu dünyalar yorumu evreni açıklamaya çalışan tek teori değildir. Bizimkine paralel evrenler olduğunu öne süren tek teori de değildir. Çoklu dünyalar teorisi ve Kopenhag yorumu evrenin temel seviyesini açıklamaya çalışan tek rakipler değildir. Aslında kuantum mekaniği fizikte böyle bir açıklama arayan tek alan bile değildir. Evrenimiz akıl almaz derecede büyüktür. Trilyonlarca olmasa bile yüzlerce milyar galaksi uzayda döner ve her biri milyarlarca veya trilyonlarca yıldız içerir. Evrenin modellerini inceleyen bazı araştırmacılar evrenin çapının yedi milyar ışık yılı olabileceğini tahmin ediyor. Diğerleri ise sonsuz olabileceğini düşünüyor. Ama dışarıda olan tek şey bu mu? Bilim kurgu paralel evren fikrini ve sonsuz sayıda olası hayattan sadece birini yaşıyor olabileceğimiz düşüncesini sever. Ancak çoklu evrenler Star Trek, Örümcek Adam ve Doktor Who için ayrılmış değildir. Gerçek bilimsel teori, evrenimizin dışında ona paralel veya ondan uzak ama onu yansıtan evrenler için davayı araştırır ve bazı durumlarda destekler. Çoklu evrenler ve paralel dünyalar sıklıkla büyük patlama, sicim teorisi ve kuantum mekaniği gibi diğer önemli bilimsel kavramlar bağlamında tartışılır. Bazı fizikçiler çoklu evrenlerin daha düz bir versiyonuna inanırlar. Yani içinde yaşadığımız evren sonsuza kadar devam ederse maddenin yapı taşlarından sonsuz uzayda bir araya gelirken kendilerini düzenleyebilecekleri çok sayıda yol vardır.
Sonunda herhangi bir sonlu sayıda parçacık türü belirli bir düzenlemeyi tekrarlamak zorundadır. Hipotetik olarak yeterince büyük bir uzayda bu parçacıklar tüm güneş sistemleri ve galaksiler kadar büyük düzenlemeleri tekrarlamak zorundadır. Yani tüm hayatınız evrenin başka bir yerinde tekrarlanıyor olabilir. Hatta dün kahvaltıda ne yediğinize kadar. En azından teori bu. Ancak astrofizikçi Adam Siegel'ın iki bin on beşte Medium'da yayınlanan makalesine göre eğer evren sonlu bir noktadan başladıysa, ki neredeyse bütün fizikçiler bunun böyle olduğunu kabul ediyor, sizin alternatif bir versiyonunuz muhtemelen mevcut değil. Siegel'a göre herhangi bir evrendeki parçacıkların birbirleriyle etkileşime girmesiyle oluşabilecek olası sonuçların sayısı, enflasyon nedeniyle oluşabilecek olası evrenlerin sayısının artışından daha hızlı bir şekilde sonsuz doğru eğilim göstermektedir. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Diye yazdı Siegel. Bu, evreni değerli kılmak için sizin elinizde olduğu anlamına geliyor. Çoklu evren teorilerine nispeten yakın zamanda eklenen bir diğer teori ise Ontario Waterloo'daki Perimeter Teorik Fizik Enstitüsü'nün araştırmacılarıdır. Araştırmacılar evrenin büyük patlamayla başladığını ve büyük patlama zaman çizelgesinin zıt tarafında zamanda geriye doğru uzanarak bir zamanlar bizimkinin tam tersi olan bir evrenin var olduğunu ileri sürmüşlerdir. Patlamadan önce farklı bir evren olduğunu söylemek yerine patlamadan önceki evrenin aslında bir anlamda patlamadan sonraki evrenin görüntüsü olduğunu söylüyorlar. Bu her şeyin protonların, elektronların, hatta bir yumurtayı kırmak gibi eylemlerin tersine çevrileceği anlamına gelir. Antiprotonlar ve pozitif yüklü elektronlar atomları oluştururken yumurtalar çatlamaz ve tavukların içine geri döner. Sonunda bu evren küçülür, muhtemelen bir tekilliğe, sonra da bizim evrenimize doğru genişler. Başka bir açıdan bakıldığında her iki evrende büyük patlamada yaratılmış ve aynı anda zaman içinde ileri ve geri patlamıştır. Kozmik enflasyon. Evrenimiz varoluşunun ilk anlarında üssel olarak büyüdü. Ancak bu genişleme tek düze miydi? Değilse uzayın farklı bölgelerinin farklı hızlarda büyüdüğünü ve birbirlerinden izole edilmiş olabileceğini gösterir. Matematiksel sabitler. Evrenin yasaları nasıl bu kadar kesin? Bazıları bunun sadece şans eseri gerçekleştiğini öne sürüyor. Sayıları doğru tahmin eden birçok evrenden biri biziz. Gözlemlenebilir evren. Etrafımızdaki gözlemlenebilir uzayın sınırının ötesinde ne var? Kimse kesin olarak bilmiyor ve biz öğrenene kadar, ki bu asla mümkün olmayabilir, evrenimizin sonsuza kadar uzandığı düşüncesi ilginç bir düşünce olacaktır. Yanlışlanabilirlik. Çoklu evren teorilerini test etmemizin hiçbir yolu yok. Gözlemlenebilir evrenin ötesini asla göremeyeceğiz.
Bu yüzden teorileri çürütmenin bir yolu yoksa onlara itibar edilmeli mi? Occam'ın usturası prensibi. Bazen en basit fikirler en iyileridir. Bazı fizikçiler çoklu evren teorisine hiç ihtiyacımız olmadığını savunurlar. Hiçbir paradoksu çözmez ve sadece karmaşıklıklar yaratır. Kanıt yok. Hiçbir çoklu evren teorisini çürütemiyoruz ancak kanıtlayamıyoruz da. Şu anda çoklu evrenler var olduğuna dair hiçbir kanıtımız yok ve görebildiğimiz her şey sadece bir evren olduğunu gösteriyor. O da bizimki.